Bir yarışmanın Türkiye'de on yıldır süre gelmesi mucizevi bir şey ve büyük bir şey. Kimsenin yapmadığı bir şeyi başarmayı nasıl tasarlayacaklarını görmek istiyoruz. Profesör Ayşegül İzer, Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi'nde tam zamanlı öğretim üyesiyim. otuz altı yıldır öğrencilerle çalışıyorum. Kimi zaman da grafik tasarımcı olarak, kimi zaman da sanatçı olarak çalışarak hayatımı idare ediyorum. Öyle bir dünyada yaşıyoruz ki internet çağının tüm olanaklarını gördüğümüz, dijital boom denen olayın yaşandığı, yani çok katmanlı, çok ışıklı, çok hareketli, çok renkli, yazıların devamlı devinimde olduğu bir dünyaya alıştık. Dolayısıyla stabil şeyler bizi biraz sıkmaya başladı, daha çok da gençleri. Acaba dedik bu tasarımları da öğrencilerimizin, yarışmacılarımızın değişik bir şekilde düzenleyebilecekleri bir formata oturtabilir miyiz? Bir puzzle etkisi yaratarak böylece bir fikir oluştu. Ortak bir karara vardık ve konuyu belirlemiş olduk. Bu imkanların sınırlarını zorladıkları, kendilerini biraz aşmaya çalışmaları gerektiği bir yarışma konusu ve biraz da zor bir şey bence. Nerede zorluk varsa orada da bir aşama vardır. Kendine mal etmeden bir şey üretebilmek. Bu çok önemli. Hatta biz jüri üyeleri de aynı Zeki Bey gibi çok heyecanlıyız şimdi. O diyor ki bende bir heyecan vardı ve o heyecanla her şeyi başardık diyor. Her zaman o heyecanı duyarak, o yeniden yaratmayı, özgün olmayı, kimsenin yapmadığı bir şeyi başarmayı nasıl tasarlayacaklarını görmek istiyoruz. Çok detaylı anlatılmış bir enformasyon var yarışmayla ilgili. Yarışma temasından başlayarak sonuna kadar ne isteniyor, bunların hepsini iyicene çalışarak, iyi okuyarak birkaç kere iyicene özümsemek lazım birinci. Günümüzün dili nedir? Kendisi nasıl bir ortamda bulunmak ister öncelikle? E, yapılan karonun bulunduğu yerde oturmayı, zaman geçirmeyi düşünür mü? Bunları da düşünerek iyi tasarımlar yapması lazım. Yine her zaman dediğim gibi başkalarının işlerini kendine mal etmeden, ki biz bunun arka planında her görüntüyü de aslında sorguluyoruz. Buna da dikkat ederek kendisi gibi saygın bir iş üretmesini bekliyoruz. Gençlerle beraber çalışmayı, dinamik olmayı kendilerine ilke olarak edinmişler. Yarışma düzenlediler ve on yıldır sürüyor. Yani bir yarışmanın Türkiye'de on yıldır süre gelmesi mucizevi bir şey ve büyük bir şey. Teknoloji olarak altyapılarıyla ilgili bilgileri veriyorlar. Bundan daha büyük bir şey olabilir mi bir kurum için? Çünkü gelecek gençlerde, yarın öbür gün burada belki de ödül kazanmış biri gidecek Zeki Yurtbay fabrikalarında çalışacak. Dolayısıyla bu çok önemli bir katkı diye düşünüyorum yaptıklarının.
Jüri üyelerimize, sevgili arkadaşlarıma, değerli öğrencilerimize, yarışçı, yarışmacılarımıza başarılar diliyorum ve bunun bir ilk olmamasını, bundan sonraki yarışmalara da tekrar belki de katılacaklardır. İlla ki ödül kazanmaları değil ama bu sürecin içinde yer almak onlara farklı deneyimler kazandıracak. Herkese başarılar diliyorum. Neşeyle, zevkle çalışmak her şeyden güzel.